Kendimden bir örnek vereyim.
Buyurun hocam.
Anlamaya çalışıyorum. Yani bu insanlara musallat olan e, bu e, felaket cemaatlerin bölücü, bir nevi paralel dinler haline gelen, mescidi dırarlaşan bu yapıların, oluşumların e, toplumda kendilerini kabul etme macerasına nasıl başladıklarına dair ben hayatımdan çok iyi hatırladığım şeyler var. Örnek vermek istiyorum. Ee, Fethullah Gülen hareketi e, ilk defa toplum nazarında kendini insanlara sunduğu zaman şöyle bir söylemle e, insanların karşısına çıktı. Propagandistler derhal yayılarak, efendim Hoca Efendi bir metrekarelik hasır üzerinde uyuyormuş. Bakın, bir metrekare hasır üzerinde uyuyormuş. Şimdi aslında şu kadarcık aklı olan bir insanın, şu kadarcık mantığı olan bir insanın inanacağı bir şey midir bu? Ha, değil. O halde niye bunu dile getirirler? Burada gerçekten önce kendilerine bir güç ve kuvvet toplamak amacıyla aklını tamamen dışlamış kesimlere ilk defa yöneliyorlar. Yani hiç aklını kullanmayan, tam cehalet içerisine e, efendim batmış insanları cezbediyorlar. Bunlar zaten şaman kültürünün etkisi altında, geleneğin akıl dışı, e, efendim şirke e, inanılmaz derecede batmış, cahiliyenin karanlığında debelenen tipleri önce cezbediyorlar bunlar. Aynı şekilde bakın, mesela işte bir başka cemaat, bir başka cemaatin de e, hadi diyelim menzil cemaatiydi. Ben hatırlıyorum. İlk defa bin dokuz yüz seksenlerde falan hatırlıyorum. Bir takım e, kişiler, bunların çoğu da e, emekli albaylar, subaylar idi. E, bunlar e, cübbe, sarık, atkı ile gelirler, camilere musallat olurlar ve şöyle derlerdi. Efendim işte burada mübarek Gavs Hazretlerinin yemeğine oturanlar yerler, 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 o tasta yemek bitmez bir türlü. Şimdi bu da dikkat edecek olursanız ancak aklını kiraya vermiş veya hiç kullanmayan, cahiliyenin tamamen e, ele geçirdiği tipler tarafından inanılacak bir şey. Bunlar toplandı. Bunlar cezbedildi kendisine. Ondan sonra Bunlardan e, meydana gelen kuvvetle bu sefer ikinci kademede e, biraz mevki, makam, para hırsına düşmüş kişileri bu güçle devşirdiler. Ve onları işte bir takım yerlere getirmek suretiyle, onlara bazı şeyler vaat etmek suretiyle onları etraflarına toparladılar ve ondan sonra bunlar aracılığıyla korkunç bir ekonomik sömürüye başladılar. Ve derken bundan sonra da artık e, gerisi geldi.
Gerisi geldi.
Şimdi böyle bir yol e, aşağı yukarı bütün cemaatlerin e, yoludur. Ben soruyorum, acaba Türkiye'de holdingi olmayan, efendim televizyonu bulunmayan, insanların ekonomik şeylerine, ceplerine musallat olmayan bana bir tek cemaat göstersinler. Gösteremezler.
Çok önemli bir soru hocam bu.
Evet, göstersinler.
Çok önemli bir soru.
Siyasete, sonra e, efendim ticarete bulaşmamış. Bir tek bana cemaat göstersin.
Ayrıca hocam şunu da göstersinler bize. Bir tane e, şeyh göstersinler ki uydurma hadisler diye kitabı olsun. Bir tane cemaat göstersinler ki hurafelerle mücadele etsin.
Evet.
Bir tane molla göstersinler ki menkıbeleri değil de Kur'an-ı Kerim'i anlatalım, önceleyelim desin.
Evet.
Yani hocam bu sorularda sorulmalı.